Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of United moduna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlarım. Şimdi biliyorsunuz ki Conquerors'ın yeni fix versiyonlarını yayınlayan bir arkadaşımız vardı. Onun yaptığı kendine ait bir mod arkadaşlar ve ben de sizlere bugün o modu göstereceğim. Bakalım içeriğinde neler varmış, sizler birlikte bunu görmüş olacağız. Şu an için mobil yok ama bilgisayar versiyonu hazırlanmış durumda. Mobil versiyonu da takip etmek için açıklama kısmındaki linkten direkt olarak konunun linkine gidebilirsiniz. Bilginiz olsun, konuşmayı unuttum az önce. Arka plan değişiyor. Diğer modlarda olduğu gibi buna da eklenmiş durumda. Buradan direkt olarak oyna tuşuna basmadan önce sizlere senaryoları göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere modun logosu var arkadaşlar. Ve burada totalde bir sürü senaryosu var. Bakın her birini teker teker oynayabilirsiniz ve hiçbirisi Lucas'a ait değil sanırsam. Evet, hiçbirisi Lucas'a ait değil arkadaşlar. İlk defa Lucas'sız bir mod görüyorum. Çok güzel bir şey bu. Helal olsun Batu'num. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere direkt olarak 1910 yılındaki bir senaryoyla karşı karşıyayız. Ama buradan bunlara bastığımızda 2022'si, Arjantin Cumhuriyeti, Commonwealth Avustralya, Brezilya Cumhuriyeti dağılmış ve versiyonu, Kanada'nın Dominyonu, Kafkaslar, Fransa Cumhuriyeti, Alman Cumhuriyeti. Oğlum bayağı senaryo var lan. Tamam, biz şimdi arkadaşlar özellikleri denemek için bunu da oynayalım, tamam mı? Ama bir de size şu 1200'ü göstereyim de içiniz rahat etsin arkadaşlar. Bakın Moğollar çığır açmış bir şekilde Anadolu'ya doğru ilerliyorlar gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet, Moğol istilası daha <laughs> başlamış. Rezil olduk abi. Neyse, burada modern dünyaya basıyorum. Sanırsam eventlerle başlıyordur. Biz şimdi tekniğe girmeyelim arkadaşlar. Evet, şimdi burada gördüğünüz üzere Türkiye Cumhuriyeti olarak yazıyor ilk defa. Türkiye değil. Bakın burada İran İslam Cumhuriyeti mesela, Suudi Arabistan Krallığı, Sudan Cumhuriyeti, Libya Devleti, Federal Almanya Cumhuriyeti, Fransız Cumhuriyeti. Hepsinin gerçek isimleri yer alıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet, güzel dokunuşlar yapılmış. Zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızımız %100 iken el saldırganlığı şu şekilde %30, hadi 30, hadi lan 30. Savaşlarda verilen kayıplar bu şekilde kalsın. Asilerin gücünü kısıyorum arkadaşlar. Asi isyanı çıksın istemiyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ni oynayacağım. Bakalım nasıl olmuş, sizler birlikte bunu görelim. Türkiye Cumhuriyeti'ni seçiyorum ve gördüğünüz üzere 5.919.000 nüfusumuz varken 1.699.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bakın. Conqueror'da biliyorsunuz ki lider özelliği yok. Ama bunda var. Bakın çok da güzel gözüküyor. Muhafazakarizm. Bu ne demek lan? Oğlum nerede lan Cumhuriyet? Bu ne demek lan?
Allah Allah. İnternetten mi araştırmak lazım. Şöyle hafif de logosu garip bir şeye benziyor ama anlamadım. Onun dışında başka ne var? Gericilik. <laughs> Geri geri gidiyoruz. Ah, espriye bak, lanet olsun. Evet arkadaşlar, burada ben Cumhuriyeti göremedim. Sanırsam doğru olan şey bu. Zaten adımız da Cumhuriyet olduğu için. Muhafazakarizm. Vergileri arttır. Mallar ve yatırımlar bu şekilde kalsın. Nüfus artışı 15. Ekonomisi 10. Arka tarafta Moğol müziği çalıyor. İnşallah telif yoktur. 10. Yönetim 5. Ordu bakımı 8, 10. Araştırma 6. Ben bu sesi kapatacağım ya. Ses kapat abi şunu. Oh, şu an özgürüz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere modda tur atlama hızı vesaire sorunu yok. Çünkü bilgisayar versiyonu var sadece ve çok da güzel çalışıyor arkadaşlar. Fixlenmiş. Sadece diplomasiye baktığımızda mutsuzluğumuzun tavan yaptığını görüyorum ben. Vergileri biraz kısıyorum. Gerçi şu anki devletin pek <laughs> fazla umurunda değil mutsuzluk ama hadi bakalım basalım abi. Bu arada ben size isimleri yeniden göstereyim. Mesela Rusya'nın ismi gördüğünüz üzere arkadaşlar Rusya Federasyonu'ymuş. Rusya Cumhuriyeti olsaydı nasıl olur acaba? İspanya Krallığı. Garip. Peki bir şey merak ettim abi. Diplomasiden bu ne kardeşim? Olmaz öyle. <laughs> Hayır hayır. Mediterranean Federasyon. Bu neymiş? Orta Doğu Federasyonu. NATO. Yani NATO'yu alırsak NATO oluruz. Farklı. Oo, wow, wow. Oğlum bunun serisini yapsam ne kadar güzel olur da siz izlemezsiniz arkadaşlar. Savaş planlarımız yine var. Ekonomik politikalarımız var. Kanunlarımız var. Gördüğünüz üzere yine bunlar var yani. Oto asimilasyonumuz var. Ve buradan direkt bir tıkla yapabiliyorsunuz. Wood Engine'de sanırsam şeydi ya da diğer modlarda mı? Şurada auto asimilasyon tuşu vardı, ona basıyorduk ama burada direkt böyle eklenmiş. Güzel olmuş. Sonrasında ideoloji değiştirdi mesela arkadaşlar, bir sürü ideoloji var fark ettiğiniz üzere. Askeri junta var la. İş görür aslında ha, bir deneyeyim mi? Türkiye olduk. Lanet olsun, çok tehlikeli. Yozgat direkt isyana teşviklendi arkadaşlar. Evet. Vergileri azalttık, yatırımları arttırıyoruz. Askeri juntanın silah yatırımları fazla olması lazım sizin de bildiğiniz üzere arkadaşlar. Evet, şimdi deneyelim bakalım. Mesela bak burada bizim Türkiye Force. La ilerlemişiz burada. Bizim şey var burada arkadaşlar. Medeniyet adını güncelle. Bu farklı zaten. Bakın burada yine bir sürü özellikler var arkadaşlar. Şimdi benim aklıma bir şey geldi. Ben bu vasalı yönetebiliyorum diye biliyorum. Vasalın hükmünü yönet. Monarşi, komünizm, faşist. Liberal oldu.
Casus gönder tuşu hala çalışmıyor değil mi? Ya, oğlum bu ne lan? Her an patlayabilir arkadaşlar. Her an patlayabilir. Evet, dikkat etmeliyiz. Şimdi öncelikle gördüğünüz üzere burada sınırda teröristler var bakın. Burada böyle dizilmişler arkadaşlar. Hayali bir devlet kurulmuş buraya. Bu ne lan böyle? Hayali bir ırk. Gelin bakayım siz buraya kardeşim. Şimdi öncelikle arkadaşlar teröristleri bir topraklarına gönderelim. Toprakta hangi topraksa artık. Toprağın altı kardeşim. Toprağın altı. Ne demek istiyorsun sen ya? Ya kimsin lan? Oğlum bu ne böyle? İlerle abi. Şimdi düşmanları çevreleme özelliği var mı? Bir bakalım isterseniz. Dümdirekt gireceğim. Belki gücüm yeter. Ne oldu lan? Geri çık abi. Pardon, pardon, bir yanlış anlaşılma olmuş. Bir tür sonra gelebiliyoruz. <laughs> Evet, ne diyordunuz lan? He? Arkadaşlar gördüğünüz üzere beni sinirlendirdiler ve şu an yeniden <laughs> topraklarına giriş yap. Oğlum başta bak. Başta ne yaptık biliyor musunuz? Bir gece ansızın gittik. Oraya süzdük. Analiz ettik. Ve dedik ki tamam. Bundan olur abi. Tamam. Şimdi oğlum bu ne lan? Burada ne var lan? Burada garip bir şey var. Bu ne abi bu? He, Şam Tabrizi Tom. Şam Tebriz'in mezarı arkadaşlar. Anıtı. İşte öyle bir şey. Ya onun anıtını da patlatalım. Gelin abi. Ama önce burayı unuttuk arkadaşlar. Burayı unuttuk. Burayı unuttuk bak. Nasıl unutabiliriz? Kardeşim Türkiye Türklerindir. Gelin buraya. Bunları ver bakayım bana. Oh mis. Çikolat. Tamam. Çok güzel. Savaş. Sosyal demokrasi mi? Barzani. Arkadaşlar bunun topraklarına ben giriş yapamıyorum. Güzel. Bu adamlar izin vermiyor. Şimdi kardeşim. Öncelikle şu hayali bir düşünceyi bırakın bakayım. Tamam. Çok güzel. Geri çık abi. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar şu güçsüz devletlerde çevrelemenize gerek yok. Ama mesela İran gibi güçlü bir devlete vurursak ne olur acaba? Onu çok merak ediyorum. Askeri juntayız ha. Vallahi Erdoğan'a yakıştı ya askeri junta. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. İyi. La ben bir saat <laughs> asker basıyorum. Burada kışlada bir sürü asker varmış. Kışla gelin buraya. Auto asimilasyon çalışıyor gördüğünüz üzere. Bu arada burada isim yazıyor mu? Bir bakayım mı?
Lazım yok. Ayasofya Camii işte. Bağımsızlık belgesi. Türkiye Force Türkiye'den ayrılmak istiyor. Sen ayrılabilirsin kardeşim. İzin veriyorum. Bunlar Suriyeli ise bunları da gelip savaşacağım arkadaşlar. Ama Türkse neymiş? Arkadaşlar bazı şeylere tıklayamıyorum ya. Hani bak şu an Reis'in mezarı gözüküyor. Ama onların şeyleri gözükmüyor. O zaman bunun sonuna geldik arkadaşlar. Evet, an itibariyle İran'a karşı bir sefere çıkıyorum. Amacımız büyük, hedefimiz büyük. Bakalım ne olacak, beraber göreceğiz. Ya Allah. Ha, o zamana kadar biraz asker basalım. Bakalım İran mı daha güçlüymüş, ben mi? Şu an mevcut askerlerimle giriyorum sadece arkadaşlar. Ve sonucunda ne olacak beraber göreceğiz. 11 tur mu büyük devletlere karşı savaş açmak bayağı iyi. Oo, Anıtkabir kardeşim çok güzel. Very nice, good good. Evet, savaş başladı. Evet, düşük askerlerle geliyor. Şimdi ben vuracağım arkadaşlar onu. Şu an savaş planları çalışıyor mu deniyoruz. Evet, çok şiddetli olacak şimdi arkadaşlar. Buradan savaş planını, saldırı planı yapıyorum. Abi bir işe yarıyorsa orası güzel olur. Evet. Çok güzel. Oh! Reis'in mezarı da ele geçirdik. Artık içinde ne varsa bizim kardeşim. Savaş bittikten sonra onları lootlayacağım. Evet, çok güzel. Gel. Ne diyorum lan ben? <laughs> Gel. Yine benim oğlum. Öyle ne biçim şarkıydı ya, unuttum. Evet arkadaşlar. Savaş planları sanırsam bir işe yaramıyor ya. Baksanıza. Kızılderili gibi giriyorum arkadaşlar. Ya da bir Moğol, akına giden bir Moğol gibiyim şu an. Bak. Başkan Tahran artık. Tarhan'a. Denizden çıkarma yapmaya çalışıyor bizim yiğitler. Aga boş ver onu. Evet, evet, evet. Çok güzel. Bu da çok güzel. O da güzel. Şu da güzel. Lanet olsun. Her şey çok güzel. Evet. Oo, 26.000 asker. Hop, mezarı ele geçiremezsiniz kardeşim. Şu an mezar kırmızı çizgim arkadaşlar. Evet. O mezar bizim totem, tamam mı? Oraya eğer düşman ilerlerse tüm askerlerimizi geri çekiyoruz. Büyük konuştuk. Kesin asker ilerleyecek. Evet, haritada bazı sorunlar var bu arada. Bakın şurası çizgi gözükmüyor.
Hop, mezar gitti. Mezar gitti. Tekrar ediyorum. Mezarı geri alın kardeşim. Evet arkadaşlar, bir çılgın gibi ilerliyorum hala ve İran bana karşı bir şey yapamadı. Savaş planları çalışmıyor gibi ya. Yarım yamalak çalışıyor arkadaşlar. Bu niye böyle? Şu an ben bu adamın iliğini sömürüyorum. Adam bana diyor ki aynen. Böyle diyor bana adam. Tamam, çok güzel. İlerle bakalım. E kardeşim sen ne diyorsun? Yani adamın toplamda %90'ını sömürdüm. Yani %90 değil %36'sını sömürdüm ama adam diyor ki yani kardeşim başkent düşse de bizim kanımızla akan kızıl kan şerbeti içmedikten sonra dökülmez. Bak ne diyorsun dayı sen ya? Ne biçim konuşuyorsun? Evet arkadaşlar, bugün biraz fazla mutluyum sanırsam. Şöyle bir ilerleyeceğiz bakalım buradan. Hayır hayır hayır, lanet olsun. Evet arkadaşlar, mezarı aldık. Mezar bizim kırmızı totemimiz ve çizgimizdi. Ve şu an orası bizim kardeşlerim. Evet, orası bizim ama bu lanet olası İran hala direnmeye devam ediyor. Sen nasıl bir İransın la, kendine gel. Evet arkadaşlar, bakın. Size şimdi bir tarih bilgimi anlatacağım, tamam mı? 2002'ler veya 2003'ler. Ben daha bebeğim, 1 yaşındayım. Arkadaşlar tamam mı? Ben 2001 doğumluyum. 31 Ocak. Bak 31 Ocak yaklaşıyor arkadaşlar, bakın haberiniz olsun. İşte o zamanlarda İran'la Irak savaşa giriyor. Bu iki gerizekalının gücü de eşit. Ve birbirlerini yenemiyorlar. Onun yüzden bir sürü kan dökülüyor arkadaşlar. Yani bu ayıp bir şey yani. Bir de Türklere oh vallahi taktik maktik tanımıyor. Ya 40 askerle bile ben burayı alırım ya. Hatta deneyelim mi lan? Bak 40 asker ayıt diyorum sadece arkadaşlar. 40 bak. Yolla. 40 askerle gidiyorum bakalım. Sen dur kanka. Sen gitme. Bakalım bu 40 asker nereye kadar gidecek? Hadi bakalım. Oo, Tahran düştü. Tahran yeniden düştü. Lanet olsun dostum. 40 asker nerede? Ha, gitmemişler. <laughs> Kardeşim korktunuz mu? Niye gitmiyorsunuz? Evet, buradan böyle. Şu Tarhana'yı alabilir miyiz? Esprilerin de böylesi. Evet arkadaşlar, o büyük mezarlığı da ele geçirdik. O 40 askerle sadece bir şehri bile alsam yeter bana. Aga gitmiyor bunlar. <laughs> Hadi tamam 100 olsun, hadi 100 olsun. Hadi 100 asker. 40 demek 100'den aşağısı gitmiyor arkadaşlar. Özel tim yolluyorum şu an.
İran yeter. Çıktı çıktı yeter. Bak 100 asker gördünüz mü? Sadece 100 askerle bile bir toprak fethedebiliyorum oğlum ben. Ne diyorum lan? 154 İran İslam Cumhuriyeti. Oyun burayı görmezden geliyor. Bak oyun bize karşı şey yapmış arkadaşlar. Koalisyon kurmuş. İstediğim yerler burası kardeşim. Bu Hacı Dede'nin mezarını istiyorum ben. O mezar benim olacak. Evet. Yolumuz Atatürk'ün yolu. Böyle alayım da buraları. Aklı başına gelsin. Şş, bak bak felaket olduk ha. Bak bak burayı da bir yavaş yavaş şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kelimesi neydi lan bunun? Alanı da böyle ele geçiriyoruz, ele geçiriyoruz. Evet böyle daha iyi oldu. <laughs> Evet o lan güzel. Bu adamlar niye böyle bağımsızlık bildirmek için uğraşıyorlar ya? Ben artık arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Eğer hoşunuza giderse şu NATO serisi yapabilirim. Görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.